Bugün sizlerle beraber P K X'de oynayacağız. Bak, para kazanma oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki yüz otuz yedi elmas veya altmış bin beş bin yedi yüz altın var. Şimdi biz bunu daha çok yapacağız, biriktireceğiz. Ama hadi başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Champions'a giriyorum. Champions. Aa, ne oldu ya? Heh, açılsın. Bu arada arkadaşlar yeni kıyafetlerim nasıl? Arkadaşlar çoktan P K X'de Runner'dan aldım ama şalvarını ve ayakkabısını alamadım. Sadece üstünü ve kulaklığını ve gözlüğünü alabildim. Diğerlerini alabilmedim. Hadi açıl. Heh. Aa, burada Maxine var. Maxine blokları, Glitch lazerleri veya Flicker meteoru. Flicker meteoru daha güzel. Aa, Flicker. <gasps> Flicker kocaman. Hadi be Flicker. Flicker galiba. Volt takımı. Volt. Buster Volt. Buster Volt. Evet. Ay dur, meteor bana düşmesin. Ay Allah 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 Allah. Tamam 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 tamam. Hadi başardım. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Ay ay ay. Arkadaşlar burada şu mor şeyli kırmızı olunca size meteor düşüyor. Benim şimdi yüz can, üç canım var. üç. Ay Allah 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 Allah. Hala üç canım var diyorum. Şimdi glitch lazerleri. Glitch lazerleri. Ay. Şimdi nereden? Alt, ay arkadan git. Ay. Ya bir canım gitti. Hmm. Ay, ay, ay. Ay arkadaşlar ölüyordum ya. Daha Maxine'li, Maxine video, Maxine blokları da var. Ay ay ay. Ay diyordum ya. Ay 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 arkadaşlar bir canım kaldı, öldüm. Allah kahretmesin. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu suyun, bu çeşmenin kazanırsanız buraya gelebiliyorsunuz ve bu şelalenin arkasında sürpriz kutu var. Oradan da doğum günü şapkası çıkıyor. Ben onu aldım. İsterseniz size gösterebilirim. Şöyle durun göstereyim. Dur açıl. Açıl be. Açıl. Dondu arkadaşlar. Kasıyor, kasıyor. Kasma canım. Neden böyle oldun ki? Heh. Şimdi kıyafetlerimize girelim.
Aa, bakın bende bu da var. Dur, ay dur ya. Ben az önce yeni kıyafetleri giyineyim. Arkadaşlar sanki paten sürüyorum, bu şalvarı giydim. Bir dakika, bunu kaydetmemişim. Kaydetmişim. İşte bakın bu şapka. Sürpriz kutudan çıkıyor. Neyse. Hadi gidelim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni <laughs> bas gaza? Bakayım. Ödülümüz. Aa, iki elmas. Çok şaşırdım. Ay iki defa iki elmas verdiler. A dostlar, a dostlar, a dostlar, a dostlar. Evet. Şimdi Crazy Run'a gidelim. Orada arkadaşlar Fashion Famous vardı. Biz Fashion Famous oynayalım. Orada Fashion Famous var. Şimdi Crazy Run mı oynasak? Pet Parade oynasak mı? Yoksa şu nerede bir? Aa, kaldırılmış oyundan. A dostlar oyundan kaldırılmış oyun. Ne biz Fashion Famous oynayacağız. Ne oynayalım. Ay çok sıcak. Ay piştim vi. Ben burada piştim vi. Ne haber? Ha. Herkese arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Oyunda birbirimize hediye gönderebiliriz. Onun içinden eşya çıkıyor. Beş elmas. Arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ay, ay açıl. Aa. Ay arkadaşlar şarjım beş. Yetiştiririz. Bu Fashion Famous bitsin artık ben. Ben videoyu bitiriyorum. Ay şarjım beş arkadaşlar. Sönerse ne olur? Sönerse ne olur ha dostlar? Peri masalı. Ha peri masalının peri olacağız arkadaşlar. Peri peri. Aa bunu mu giysek? Bu ne sevdiği saç. <laughs> Ne sevdi? Aa dur. Aa, kendi saçım var burada. Kendi saçımı giyeyim. Sonra bu güzel. Ay bu renk satılıyor satılıyormuş. Aa, dostlar satılıyor bu. Şimdi şarjım kaç? Şarjım beş hala. Ay, umarım yetişir. Peri masalı, peri masalı. Aa, bakın dostlar buldum. Bakın. Aa bu da bu bu bu. Gözlük takmamıza gerek yokmuş daha. Ay gözlük çıkartalım.
Aa. Neyse. Biz vakitimizi harcamayalım. Ay dur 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 buldum buldum buldum. Hadi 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 hadi. Bak şunu giyin. Ay. Ay bu bir P K X'de bir, bir yıl dönümü. Burada şalvar var mıydı? Ay yok. Şalvarlar burada burada. Haydi. İşin altında buldum. Versene. Giyinemedim ha dostlar. Nasıl oldu? Bence gayet bir masada. Bir de biz... Ay aman Allah'ım. Peri kanadı yok bu var. Neyse bunu giyelim biz de. Dostlar burada peri özel şey var. Bakın. Bunu giyelim. Ayakkabısız kaldı. Ya. Hadi bunu. Ay bu peri nasıl? Aa, bak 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 bu yok. Bu ayakkabı. Ah, çok da ayrı. Evet evet bu, bu daha güzel. Ay, şarjım dört arkadaşlar. altmış. Ben burada boş boş bekleyeceğim mi? Dur kulaklık seçeyim. Ben şarkı şapka falan seçeyim. Çok güzel. Ah, ah. Bunu mu giysek? Ay evet bunu giyinelim arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel olduk. Tam bir peri oldum. Peri oğlu oldum. Peri oğlu, peri oğlu. Peri oldu. İşte karşınızda peri. Arkadaşlar diğerleri zombi falan yok. Zombi ne alaka? Peri masalı dedi. Nerede bak peri olacaksın böyle. Birden çok unicorn'a benzedim ama neyse. Bence ben kazanacağım arkadaşlar. Ben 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 ben. Arkadaşlar burada az önce arkadaşlar kıza aşık olmuş gibi ya da acaba beni ezikleyecek mi gibi. O yüzden öyle. Ama eziklemedi. Cevap bile vermedi. Kandırdım kızı. Ay. Jesus. Ay Allah kahretmesin. Jesus kazandı. Bana bak Jesus. Oğlum. Seni öldürürüm ha.
Terbiyesiz, ahlaksız. Ve neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom var. O kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşça kalın bebişler.